Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle offroad'dan çıkmış bir tane bisikleti yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar kirli. Çok kirli. Tabii ki de ben bunu şu an çamurlardan gittim. Getirdim. O yüzden çok kirli. Hadi bakalım. Şimdi yıkamaya başlıyoruz. Ne bakın. Daha yıkamaya başlamadım. Arkadaşlar hortumdan su akıyor. Arkadaşlar şurada çok fazla çamur var ya. Oy pedallara bak. Oy. Burası böyle. Al. Oy. O ne? Buymuş. Arkadaşlar.
Anne su içiyor.
Hadi abicim. Bisikletimizi şuraya bir sokalım. Yıkamaya başlayalım ya.
Şöyle canım sıkıldı.
Videoyu başlattık. İşte şöyle hortum takalım.
Ben çekerim. Arkadaşlar beni göstermiyor ya.
Şimdi çek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bisiklet rahatladı ya. Bir rahat.
Dur dur dur.
Arkadaşlar bakın burada çok çamur vardı ama artık yok. O çamurların hepsi gitti.
Bir mal sayesinde.
Hı?
Bir şey yok.
Bir mod sayesinde de.
Islandı. Anneme söyleyeceğim seni. Anne! Caner beni ıslattı. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.